Biri, bir şey kilitliyor amına koyayım. Duydun mu sesi?
He?
Bir şey kilitledi sanki birisi.
Bir şey ne?
Böyle paslanmış bir ses geldi. Anlamadım.
Vallahi kulağımdan çok ses geliyor.
Lan ne oluyor?
Herhangi bir şey yok.
Falan hayır.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Tipe bak.
Bugün yarrağımı yiyin.
Hadi gidelim. Aa bu ne?
Oğlum Koray'ın kuyruğu var.
Bir ne?
Ney var?
<laughs>
Ben bir şey mi yapıyorum? Emote mu yapıyorum? Tabi aslında emote yapılıyor çünkü.
Dayı ayrılmayalım. Duyun durun birbirimiz. Ananı sikeyim.
Bak böyle yaptım demin.
Aa.
Lan aksine var ya.
<laughs>
Ha tamam.
Ne yapacağımız hakkında hiç fikrim yok bu arada.
Yapamıyorum.
Aa, eğilebiliyormuşuz.
Çök çök. Çökersen ısınmaz çök.
Flashlight var mı? Aa, e, X'e bastığında sağa eğiliyor karakter bu arada.
Almadık. Ben sola eğilmek istiyorum.
Niye?
Solla...
Burayı çekmesene iki dakika.
Oğlum ses geliyor lan.
Oğlum durdu lan.
Aa, yerde bir şey mi var? Da ne oluyor şu an? Dağılmamalı mıyız acaba?
Kaç artı bir bura?
<laughs>
Aa. Heh.
Kaç
Giz, giz...
Lan.
metrekare?
Aa burada ne?
Bunu sikerim ha. Oğlum ondan ne korkuyorsun lan? Ateş lan.
Oğlum fıs diye ses geldi, duymadınız mı?
Gelin gelin.
Evet ateş sesi işte.
Hayır hayır, şu borudan hava kaçırdı bak, bu boru var ya.
Ha.
Aha.
Hayır.
O ne lan? <laughs>
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Aa, bana geldi, bana geldi.
Aksel benim arkandaki.
Beyler sanırım daha demin içime doğru sıçtım amına koyayım.
Aksel beni bekle, korkuyorum lan.
Beni kaldırın beni.
Aksel
Kanka ruh canımı götürüyor.
Buradan da biri geliyor.
Koray Koray orada işte Koray gel buraya gel.
o kimdi lan?
Oğlum ne oluyor? Yusuf kaç, Yusuf sesi gidiyor bir yerden. Aha yerde.
Düştüm ya.
Yerde bir şey var.
Oğlum ben de düştüm lan.
Ananı ananı.
Kanka çok bağırıyorlar.
Durun.
Beyler.
Bulacağız sizi, bulacağız, Yusuf'layız biz.
Oh!
Beyler.
<laughs>
Beyler.
Benim Allah
Bir de elim ayağım boş ya bu çocuğu.
Oğlum çok fazla canavar var. <laughs> Direkt kovalamaya başladı. Ati give up dersek ne olur?
Ölürsün dayı. Pes edersin.
Give up hemen bulacağız sizi. Aa bu ne?
Kaç aydır çalışıyorsun?
Kardeşim bu
Kardeşim, kardeşim o hareketi yanlış yapıyor.
Kaç santim abi kollar? kırk beş mi elli mi?
doksan sekiz.
altmış dokuz. Kanka buradan garip bir ses geliyor.
Allah bari.
Şuraya gitmeyelim.
Kanka öyle bir şey yok da neyse.
Bence oraya git.
Ya.
Ah bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Kanka bir şey.
Ya ananı sikeyim, benim peşime gelin gelin.
Bokunuzu yiyin bir beni bulun.
Kanka, kanka ben kayboldum şu an.
Lütfen beni bulun. Beyler uzun bir oda var. Oraya doğru ilerlesenize. Ben yerimde duruyorum. Ne olur gelin beyler. Korkuyorum. Bir odadayım şu an. Tarif edeyim. Ee, duvarlar var.
Şu kim?
Kanka ben, ben, ben değilim.
Yok, yaratıkmış.
Enteresan gidiyor.
Jumpscare yiyeceğim gibi his geliyor.
Demin kendi gölgemden korktum ama <laughs> sen ne diyorsun?
Şu, şu.
<laughs>
Oğlum kapı çaldı, altıma sıçtı.
<laughs> Çaldı, koş koş koş.
Korai telefon çalıyor. Korai lütfen gel. Gel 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 bakalım. Bakalım gel. Korai telefon neredeydi?
Nerede? Oğlum telefon kaybolmuş.
İçerideydi gitmiş. Kaç oğlum kaç.
What the fuck?
Kaç lan kaç. Kaç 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 amına koyayım kaç. Ben gel.
Ay! Bir şey mi geliyor? Bir şey mi geliyor?
Durma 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 durma. Arkamda tam dibimde durma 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 durma. Durma.
Bura next level mı acaba?
Amına kodum sana ne hareket ediyorsun? Elim ayağım boşaldı.
Aha! Gel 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 Atalay.
Kaçtım.
<gasps> Bulduk beyler, ikinci level'ı bul. Ananı avradını, bu ne?
Korai canım gidiyor abi.
Kaç kaç.
Oğlum ben bir şey göremedim.
<laughs> Arkandaydı çünkü.
Korai.
Korai sıkıştık götünü sikeyim. Korai bir dakika.
Atalay seni bulacağım.
Gördüm seni. Korai kaç. Korai kaç. Korai kaç. Korai kaç. Korai kaç.
Yok yok, gitti gitti.
Tamam eğilelim. Su sesi çıkarmayalım. Neredesin lan? Kaybettim seni. Ha.
Ben buradayım. <laughs> Aa gel gel.
Helal lan.
Oh be. Aa! Geliyor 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 geliyor.
Gördüm. Amını sikeyim Koray seni. Nereden buldun? Nereden? Lan sıkıştık. Bu çocuğu da sıkıştık Korai. Korai.
Gel eğilerek gel.
Kanka yaratığı göstereceğim sana, gel bir.
Eh.
Benimle gel.
Geleyim. Saldırmasın.
Yok yok uzaktan bakabiliyoruz.
Delleniyor lan görünce. Aha bir şey kırıldı.
Kanka demin buradaydı lan.
Sen niye altın sıçmış gibi yürüyorsun?
Kanka çünkü karakter beni canlandırıyor. Oğlum ay, elinde niye silah yok?
Aha.
Evet silah yok böyle. Aa bu ne?
Şu an var mı?
Ha geldi silah.
Medic.
Şu an.
Kanka ben silah bu arada sopa gibi görüyorum şu an.
<laughs> Ha şu an geldi, bende de geldi.
Caner olan kim?
Olabilir. Aa bu şeymiş, basmayın. Telefon.
Bende düdük var bu arada.
Şuradan ses geliyor bak. Ananı avradını, çabuk. Kaç, geliyor. Geliyor.
<unintelligible>
<laughs> Çabuk çabuk çabuk. Osura osura geliyor ibne.
<chuckles> Durma dur.
Geliyor geliyor geliyor.
Durma gerizekalı durma. Seni takip ediyoruz. Korai seni sokacağın yere sokayım.
Onunu avradını. <laughs>
Sıkıştırdı Korai yüzünden bizi.
Yemin ederim Korai kaçtı, biz kaldık amına koyayım.
Geliyorum.
Table table yok bende bu arada.
Korai kovalıyor şu an.
Oğlum bir tane daha geldi.
Kaç sen kendini kurtar.